Kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle tavada kaşarlı mantar yapacağım. Et yemeklerinin yanında ya da et sotenin yanında ya da sabah kahvaltılarında çok lezzetli olan bir mangal tadında bir mantar olacak. Mangalda pişirdiğimiz kadar çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Öncelikle mantarlarımı güzel bir şekilde yıkıyorum. Mantarları güzel bir şekilde yıkamaya dikkat ediyorum. Çünkü kum olabilir arkadaşlar. Siz de dikkat edin. Sap kısımlarını kopararak süzgecimin içerisine alıyorum. Tezgahımın üzerine boş bir tava alıp mantarlarımı bu şekilde dizmeye başlıyorum.
Dizdiğim mantarların her birinin üzerine gelecek şekilde tereyağımı koyuyorum. Bu tereyağı arkadaşlar hem mantarınıza lezzet katıyor. Eğer iç yağı seven arkadaşlarım varsa içerisine iç yağını da bu şekilde koyabilir. Tabi eritecek, iç yağını erittikten sonra bu şekilde koyabilirsiniz. Margarin de olur. Yani herhangi bir yağ olabilir. Sıvı yağ sadece tercih etmiyorum arkadaşlar. Sıvı yağ, çünkü mantarlar sünger gibi olduğu için yağı içerisine emiyor ve sıvı yağda hoş bir tat alınmıyor. Ocağımın altını açıyorum ve üzerine tavamı koyuyorum. Kendinize göre mantarların üstüne gelecek şekilde tuz epeleyin. Ben bu şekilde pul biber de ekledim üzerine. Pul biber sevmeyenler eklemeye de bilir. Hani o sizin tercih meseleniz. Ağzını da kapatıyorum. Kısık ateşte pişiriyorum. Mantarlarım pişti. Üzerine biraz kaşar rendeledim. Kaşarları da serpiyorum. Yine 2-3 dakika kısık ateşte ağzı kapalı bir şekilde kaşarlar eriyinceye kadar bekliyorum. Sonra altını kapatıp servise hazırlıyorum. Herkese afiyet olsun.